Biz doksan yedi bin usta öğreticiyiz.
Ailelerimizle birlikte binlerce kişiyiz.
Mağduriyet değil çözüm istiyoruz.
Atanamamış olabiliriz ya da bölümlerimizin atamaları da olmayabilir ama bizler de öğretmeniz ve bizler de özlük haklarımızı istiyoruz.
Hayatı eve sığdırıyoruz.
Sosyal güvence istiyoruz.
İşimizi istiyoruz.
Hiç açılmayan kurslarımızın yeniden açılmasını istiyoruz.
Mevcut ve açık olan kurslarımızın uzaktan eğitim yoluyla devam etmesini istiyoruz.
Bu süreçte devletimizden istihdam bekliyoruz.
Pandemi döneminde maaşlarımız ödensin, mağdur olmayalım istiyoruz.
Uzaktan eğitim yapabiliriz.
İşimizi yapabiliriz.
Kendimiz ve ailemiz için mağduriyete dur diyoruz.